Selamlar, saygılar efendim. Bugünkü konumuz gördüğünüz üzere Lamy Safari dolma kalem. Bu kalemin benim için ifade ettiği anlamı tarif edemem. Çünkü çok da fazla bir şey ifade etmiyor. Bu kalemi incelemesi için sevgili dostuma hediye etmek amacıyla almıştım. Ama benim de bu kalem üzerine ve bu kalemle ilgili bir deneyim üzerine konuşacak yeterli bilgim olduğunu düşünüyorum. Bunu konuşurken kalemin hareket ettirilmemesi gereken, çıkarılmaması gereken kısımlarını bile çıkarmadığımı, içindeki mürekkebi yerine takmadığımı, hatta ucunda kullanmadığımı göstermek isterim. Niye? Çünkü koleksiyoner bir adama gidecek bu kalem. O yüzden oynayıp kurcalamamak lazım. Ama bu kalemi alırken dikkat edilmesi gereken bir husus var. Özellikle Amazon'dan alıyorsanız işte bu toprak rengini seçip bu kalemin arkadaşınızın zevkine hitap edecek, onu mutlu edecek rengi seçerken önce renkten kalemi seçip sonra da ucu seçerken kurcaladığınızda yanlışlıkla size aynı kalemin tükenmez olanını aldırtabiliyor Amazon. Işıkta ne kadar belli oluyor bilmiyorum ama uzaktan resmi çekildiği zaman bunların çok birbirinden farkı da gözükmüyor. Çünkü bu kalemin arkasına kapağı takılmış halini neredeyse taklit eden bir kalem. Diğer kalemde. Bu yüzden <clears throat> böyle önemli bir deneyimim var. Tabii bu deneyimi de artılar ve eksiler olmak üzere ayırırsam, artılar ve eksiler olarak, yanlışlıkla bir kalem almış olmak, bu kalemin kutusunu açmadığınız için uzun süre yanlış aldığınızı bile anlamamak, sonra acaba arkadaşıma <laughs> gidecek olan bu kıymetli kalemin üstünde etiket metiket var mıdır, sökeyim mi diye açtığınızda bu sahneyle karşılaşmak bir eksi bence.
Oysa artılar hanesinde ikili kalemler biriktirmeyi seven insanlara hediye alırken yanlışlıkla da olsa ikili set almış olmayı sağlıyor olması bu açıdan bir artıdır. Kalemler hakkında daha konuşmak isterim ama konuşacak bilgim yok. O yüzden sizi işin erbabıyla baş başa bırakacağım.